Herkese merhaba arkadaşlar. Yeni bir videoyla daha karşınızdayım ve Euro Truck Simulator 2 oynuyorum. Birinci bölüm ile karşınızdayım. Yeni bir hesap oluşturdum ve sadece o ilk eğitim sürecini bitirdim. O yüzden o kısımda video çekmedim. Neyse, ilk görevimizi alalım bakalım. Mobilya götürüyoruz. Hayırlısı. Radyo ne be? Radyoya baktım, bir tane şarkı var. O ne ki dedim, bilmiyorum. Yanlışlıkla başka bir şarkı mı yükledim ben? Sileceğim şarkıyı yanlışlıkla buraya yüklemişim herhalde. Ya ses yine çok geliyor. Oy. Bunun sesini ayarlayamıyor muyuz lan? Ses çok yüksek he. Evet, şöyle sinyali verelim. Açmadan, açmadan yolu kapamadan, açmadan, açmadan yolu kapamadan. Lan ne kazaya sebebiyet lan? İsterseniz arkadaşlar artık şey de çekerim. Çekebilirim yani. Euro Truck Simulator Multiplayer, yeah. Şu an çıkan en son sürümde oynuyorum. Ha, şunu göstereyim. Koltuk ayarını. Evet, gördüğünüz üzere artık koltuk ayarı eklendi. Ben şöyle kullanmayı seviyorum. Şöyle adam böyle bakacak. Tesat. Tır dediğin adama büyük gelecek. Evet. Konuşacak bir şey yok aslında ama ayarları yaparken beni izleyin o zaman. Evet, ayarları yaparken beni izleyin. Çık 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 çık. Aynı şekilde böyle. Ha, aslında şöyle çok çok şekil oldu. Başka ne yapacaktık? Hız sabitleyici C. Tamam. Hız sabitleyici dökümü. Tamam bu.
Kesin şey yiyeceğiz. Yedik. Yani şöyle bakın, yeni eklenen şeylerden konuşursak arkadaşlar, hız sabitleyiciyi ayarını arttırabiliyoruz. Gördüğünüz üzere. Şu an koltuğu aslında yükseltmek istiyorum. Yükselteceğim. Evet, biraz yükselt, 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 yükselt. Tamam, o size ayarları göstereyim. Evet, tamam, böyleydir. Size göstermek için böyle bu kadar yüksek yaptım. Aslında böyle de kullanılırmış lan. Bu arada arabanın menüsünün Türkçe olduğunu görebilirsiniz <laughs> arkadaşlar ama motor arızası dediğinde o Türkçeydi mesela. Onu size gösteremiyorum şu an. Biraz koltuğumuzu indirelim ama. Hayır hayır. Hafiften indir. Hafif. Çünkü yüksek kullanmayı seviyorum ben. Evet, şu an yüksek kullanıyoruz. 80 ne? Gidiyoruz. 85. Bu arada ben şöyle hızı şeyini arttırayım. Sinyal ver. Sadece 90 mı? Arttır. Tamam. Oynanış. <clears throat> O, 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 V, O, V. Evet, gerçekçi yakıt tüketimi. İşte benim istediğim şey ya. Böyle arabanın hani her şeyin gerçek olmasını isteyen birisi olarak oyun beni seviyor. Beni hakikaten seviyor. Hani şimdi dur kalk da dur kalk dur kalk dur kalk yaparken normal arabanın benzini daha hızlı bitiyorsa bu arabanın neredeyse hiç bitmiyordu. Şimdi yapıyoruz. Ya. Ve şöyle. Yavaşlamak için şöyle. Ve indir indir indir, hızını indir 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 indir, 30'a indir. Evet bak.
Evet. Oh. Ne olsun, hızlı trene yetişeceğim. Yetişemedim. Yetişeceğim dedi ama yetişemedi. Euro Truck Simulator'da da pek konuşulmuyor ya. Multiplayer olsa gelen geçen öyle korna basardın ye. Şu an yüzü gerçekten geçtik. Fena bir şekilde hızlandık ve hız sabitleyici açtık. Tamı tamına 101 ile gideceğiz artık. Hızlandır abi. 101 bizim için neyimize yetiyor? Bizim neyimize yetiyor ki? Bu araba zaten kaç beygir? 720 beygir arabayla gidiyoruz lan. Zaten. Beygiri beygir hani. Harbi beygirli bir arabaya. İşte bir şeyli bir araba. Bakın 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 bakın. 90 90. Bu sınırı ihlali. Bana ne kardeşim ya? Yine mi gişeler? Yine mi gişeler? El frenini çek. Çek el frenini. Git abo. Abo. Bu araba <laughs> bu arabada ne ya? Bu arada arkadaşlar şunu öğrendim. Hani öğrendim derken ne zaman bilmiyorum da. Evet bakın. Şu an arabada %1 hasar var ama yükte %0. Hani hasar cezası yemeyeceğiz şu an. Yükü hasar gelince. Çünkü yük adamların değil. Emanet yani. Bak beni transit geçiyor ya. Şimdi iyice moralim bozuldu benim. Bu arabayı hiçbir transit geçemez. Ama daha motoru yeni su. Şimdi yapmayı çok seviyorum ben.
Sanki böyle arkamdan birisi beni çekiyormuşçasına öyle gidiyorum. Evet, hız cezası yemeyelim. Lan oğlum sen nasıl bir arabasın? Hadi lan! Hadi lan! Senin beygirin de beygirdi. Haydi hızlı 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 hızlı. Sen frene bassana lan gerizekalı. Oradan adam geçiyordu lan. Oradan adam geçiyordu oğlum. Lan! Lan! Dur lan! Dur oğlum! Yetişeceğim sana. Evet, motor çalıştıralım. Hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan, hadi lan. Vites at. Hop. Kimin önüne kimle geçiyorsun lan? Oho, ne oldu lan? Hey, bak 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 arkadan nasıl hızlı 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 geliyor. Beni geçecek ki aklı sıra. Ama onu aynadan gözlemliyorum. Heh. Önünü kes. Önünü kes. Kaçıncı gişe lan bu? Lan gişeye giriyorum. Bo bo. Hoppa. Hoppa. Hasarlı yük cezasını yedik. Hadi bakalım. Evet, el freni şimdi yokken gidiyor. Hani el freni çekken. Ama normal arabalar olsa hani şeyler, diğer tırlar gitmez. Ama bu gidiyor.
Şimdi birazdan 110'a çıktığımda emniyet şeridinden geçeceğim. Çünkü adamlara öldürmek istemiyoruz, değil mi? Çok üzücü. Bastı mı gaza, gider mi gider. Maalesef bende yok. Bu arada arkadaşlar yeniliklerden bir söz edelim. Evet, Truck Browser gelmiş. Truck Browser işte benim truck'um, işte benim truck'um diyebileceğiniz bir şey. İşte şey. Anladınız siz onu. Deyip. Yani buradan arabayı istediğiniz gibi inceleyebiliyorsunuz. Şasi. Şasisi olmasın lan bu arabanın. Araba iki tekerlekle gitsin. Buradan istediğiniz rengi alabiliyorsunuz. Ama en iyisi siyahtır. En iyisi siyahtır. Öf öf öf. Yakıyorsun be. Yakıyorsun. Son. Çok güzel yakıyorsun. Bir de Dorse browser geldi. Yani dorsenizi böyle yakından uzaktan inceleyebiliyorsunuz. Çok hızlı gidiyorum. Az kaldı. Az kaldı yüze. Az kaldı yüze. Yüze çok az kaldı. Ay lan lan şerefsiz ya. Şerefsiz ya. Bunlara trafik kurallarını öğretmiyorlar. Hadi lan, hadi lan, hadi lan. Hızlansana oğlum. Hızlansana lan. Hızlan oğlum. Hızlan yeğen. Yokuş çıkma, yokuş çıkma, yokuş. Abo! Abo dibime girdi. Dibime girdi. Evet sayın seyirciler, yeni bir açıklama. Dibime girdi. Hadi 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 hadi. Çıksana lan. Çıksana lan. Küfür etmek istemiyorum. Çık. Çık o 120'ye. O 120'yi görmek istiyor seyirciler. Kim istiyor? Lan hızlan. Hızlan. Ay. Ay. Kesin orada bir şey diyecek bize. Yavaşla diyecekti. Ne zaman yavaşladık ki oğlum biz? Biz ne zaman yavaşladık? Yavaşlarsak ne olur sen biliyor musun? Yavaşlarsak. Yavaşlarsak. Hakikaten araba durur. Niye? Çünkü zaten 120'ye zor çıktık. Biz de yavaşlayıp tekrar mı çıkacağız?
Evet, emniyet şeridine geçebiliriz artık. Dörtlerimizi de yak. Abi yetişmeye çalışıyorum. Açsana yolu. Sağ ol. Ya ne zaman girişe çıkmadı ki zaten karşımıza. Evet, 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 evet. Geçtik. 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 Dünyada bir ilk. Evet, enter. Sağ olasın. Ya geçiyorduk ya. <laughs> Hakikaten güzel bir şey oldu bu. Lan o kornayı. O kornayı senin ne ayar yapıyorsun? Dörtlerimiz yanmış zaten. Evet. Şimdi. Ah yokuş be. Ah yokuş. Çık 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 çık. Çık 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 çıktı. Çıktı çıktı, çok güzel çıktı. Şimdi biz buradan böyle bir aşağıya doğru hızlıca bir inişe geçelim. Sevgili yolcularımız. Mes'e doğru bir inişe geçiyoruz. Ve geçtik. Geçtik, geçtik, geçtik. Takla atma, takla atma. Helal. Helal, helal, helal. Helal dedirtemedim. Bir de bir helal dedirtemedi ya. Ha. Ücreti 3 3 3. Bastı mı gaza? Gider mi gider maalesef onda yok. Motor sesi. Evet. Motor soğuk, o yüzden şey yapmıyor, ses çıkarmıyor motor. 0 dakika. 10. Hadi 15'e çık. Hadi 15'e çık. Çıkamadı ya. Ya siz niye burada bekliyorsunuz? Sizin arkada beklemeniz lazım. Burası Adam hasta ediyorsunuz ya. Şöyle girdik mi artık iş bitsin. Sinirler. İşte en sevdiğim hareket. Hassas park ödülü de alalım mı lan? Daha arabamız yok. Garaj bok gibi küçük. Evet hafifçe gel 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 gel. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 al. Al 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 hadi al hadi al hadi, çok güzel çok güzel çok güzel çok güzel. Yanlışlıkla enter'a mı bastım ben? Neyse en azından 3000 liramızı kopardık ve bu videonun burada sonlandırdık arkadaşlar. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.